Evet çocuklar, bir başka eşlik benzerlik sorusuyla ilgili karşınızdayım. Bu oldukça bu hafta çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Hemen çözüme başlıyorum. Tabi bu arada önceki yıllarda çözdüğümüz eşlik benzerlik sorularını o kanalımızdaki oynatma listelerinden tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bunu da hatırlatayım ben size. Hemen sorumuza başlıyorum. ABE üçgeni benzerdir CDE üçgenine. AB uzunluğuyla DC uzunlukları birbirlerine eşit. EAD açısı 42 derece ise AED yani alfa kaç derecedir diyor. Şimdi bakın burada benzerlik, iki üçgenin benzerliğinde harflerin sıralarının aynı olması gerektiğini söylemiştik. Yani A açısı ile C açısı birbirlerinin aynısıdır. A açısı ile C açısı. Devam ediyorum. B açısı ile D açısı. B açısı ile D açısı da eşit. Yine E'ler yani bu açılarında birbirlerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın burada E açısının karşısındaki AB kenarı ile buradaki E açısının karşısındaki DC kenarı eşit olduğu için bu iki sarı üçgen eş üçgen olmuş oluyor. Yani aynı açıların karşılarındaki kenar uzunlukları aynı olmak zorunda. Eş. O zaman B'nin karşısındaki buradaki AE uzunluğuyla B'nin eşit olan D'nin karşısındaki EC uzunlukları aynı olur. Ve dolayısıyla bakın burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bakın kırmızıyla belirtiyorum. AEC üçgeni bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen olduğuna göre bakın bu açı ile bu açının eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla C'ye de ben burada 42 derim. C ile bu A ile bu C açısının toplamı da üçgende iki açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir 84 olur. E açıları birbirlerine eşitti. Burası da 84. Ve bu üç açının toplamı 180 olmak zorunda. 84 artı 84 eşittir 168. Alfa açısını bulacağım şimdi de. 180'den çıkartmam gerekiyor. 168'i çıkarttığımda 12 derece alfa açısı bulunuyor. Bir sonraki soruyla görüşmek üzere.